Haber Tadında'ya hepiniz hoş geldiniz. Sevgili seyirciler, itiraf etmeliyim ki yani son saniyede sandalyeme oturdum, oradan kendimi kopartarak bunları da yakınıma aldım bir mantı sever olarak. Havva Hanım, siz mi yaptınız mantıları?
Evet.
Ellerinize sağlık. Sabah mı açtınız bunları kalkıp erken?
Dünden açtık.
Dünden açtınız, hazırladınız, sabah pişirdiniz, bize getirdiniz.
Evet. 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 Evet.
Oh, mis gibi kokuyor vallahi. Canı çeken varsa çok özür diliyorum başta bütün bu hani görsel ziyafet için. Sevgili seyirciler, biraz önce söylediğim gibi sonradan gurme Salih Zengin'in kaleminden hazırlanan İstanbul'un en güzel alkolsüz lokantaları kitabını konuşacağız. İşte o kitapta yer alan iki lokantanın aşçıları da bizimle birlikte, Havva Çal ve Mehmet Demir. Hoş geldiniz. Salih Bey, siz de hoş geldiniz. Pek çok bu tür kitap var kaleme alınan ama alkol olmayanlarını bir arada toplayan başka bir kitap var mıydı bilemiyorum. Bu ilki mi onların?
Aslında yoktu, çok karışıktı.
Hı hı.
Yani böyle bir ayrım yapılmıyordu. Alkolsüz deyince tabii ya biraz ayık kafayla okumak gerekiyor bu kitabı.
<laughs> Kafam yok mu? Nasıl yani şimdi?
Çünkü İstanbul çok geniş bir yer olduğu için yani ayık olmadan bulunamaz herhalde oradaki mekanlar en azından.
Ha, biraz kıyıda köşede mi kalmış bunlar?
Hayır, kıyıda köşede olanlar da var ama aslında o alkolsüz işin esprisi tabii ki.
Demek. Esprisi.
Yani kesinlikle lokantaları alkollü ve alkolsüz diye karşılaştırmak niyetinde değiliz.
Hı hı.
Bu biraz şundan kaynaklanan bir şey. Alkolsüz ibaresinin arka planda yatan şey bu mekanların aynı zamanda etleri kesim noktasında İslami usullere de riayet ettiklerine dair bir göndermesi var.
Türkiye'deki restoranların hepsi böyle değil mi? Sonuçta bunlar denetlenmiyor mu yani Türkiye'de? Zaten hani öyle olmayanlar belirtiliyor bildiğim kadarıyla.
Şimdi şöyle, hijyenik kesim evet, sorun yok bütün lokantalar ama hani inanan bir insanın kesilen etin dini usule uygun olup olmadığından kesiminin emin olması gerekir.
Hı hı.
Bu sadece işte İslamiyet'te yok, aynı zamanda Museviler, Yahudilikte de var. Yani bugün İstanbul'da koşer et vardır mesela, Yahudilerin bizzat başında hahamın durduğu, hahamın onayıyla kesilen ve işte 2-3 tane kasapta satılıyor bunlar ve onun dışında hiçbir yerden Yahudiler et yemez mesela.
Hı hı.
Neden? Çünkü kendi dinlerine uygun şekilde kesilmediğini düşünürler.
Yani buradan şunu mu anlıyorum? Sizin bu kitapta tabii ki hepsine yer vermediniz mutlaka. Sizin derledikleriniz, seçtikleriniz yer alıyor.
Elbette. Ya çok azı tabii.
Bunun dışında da önerdikleriniz var yazılarınızda biliyorum.
Buralarda İslami kurallara uygun kesilen etler sunuluyor ama diğer restoranlar için bu garanti veremiyor muyuz diyorsunuz?
Hayır canım, ne münasebet.
Yani.
Bunlar benim 5 yıldır bizzat Zaman Gazetesi'nde yazdığım köşeler. Bunlar 300 tane mekanda, işte 100 tanesini buraya alabildik.
Hı hı.
Diğerleri elbette ki garanti veremem diyemem. Bunlar ben gezdiğim için hani bizzat tattım, gördüm, emin oldum.
Yanlış anlama olmasın diye bunu özellikle tekrar söylemek istedim.
Bunlar yoksa binlerce lokanta var.
Tamam. Evet, insanların hani kafasına da çok böyle kuşkular oluşturmayalım diye özellikle tekrar söylemek istedim Salih Bey bunu.
Yok. Öyle hiç gerek yok. Sadece bu herkes için de geçerli değil canım. Yani insanlar yemek konusunda bazıları çok hassastır. Yani bu anlamda hassastır. İşte iyi yerde, güvendiği yerde yemek ister. Bazıları her yerde yiyebilir. Evet. Bu sadece bu hassasiyeti gözeten insanlara sesleniyor.
Şimdi yemek konusunda tabii hassasiyetlerimiz farklı noktalarda, bazıları daha ön plana çıkıyor hepimiz için.
Elbette.
Damak tatlarımız farklı farklı, zevklerimiz farklı farklı. Acıyı seviyoruz, acıyı sevmiyoruz, tatlıyı seviyoruz. Ama bunun ötesinde işte girdiğimizde ilk baktığımız şey bazıları için hijyen olup olmadığı, temizlik konusu en önemli unsurken bazıları sunumdaki o özenden, masadaki servisin hazırlanışından etkilenip o lokantayı, restoranı tercih edebiliyoruz.
Kesinlikle.
Sizin tercihinizdeki ilk sıralamada olan başlık ne?
Ben açıkçası ambiyansa aldanmam. Çünkü insanların birçoğu yemek yemeye gider ama kazık yiyerek çıkar. İyi yemeğe çok para vermenin saçmalık olduğunu düşünüyorum açıkçası. Çünkü lezzetli, ucuz etin yahnisi olmaz ama lezzetli yiyebileceğiniz yemekler lüks lokantalarda sunulur diye bir kaide yok. Asgari temizlik şartlarına riayet eden herhangi bir seyyar arabada bile dünyanın en güzel kebabını yiyebilirsiniz.
Diyebiliriz.
Benim için önemli olan lezzettir.
Şimdi o keşfettiğiniz mekanlarda çalışan aşçılarımızdan ikisi bugün bizim konuğumuz. Bir tanesi Havva Hanım.
Evet.
Havva Hanım'ın hikayesi şu anlamda önemli. Yıllarca gurbette çalışmış, yurt dışında çalışmış, didinmiş bir hanım. Ama ülkesine döndükten sonra oh yeter hani yan geleyim yatayım o paraları yiyeyim dememiş Havva Çal. <laughs> Yine çalışmaya devam ediyor. Çocuklarıyla birlikte bir mekan işletiyorlar.
Evet.
Neler yapıyorsunuz Havva Hanım o mekanda, ne tür yemekler var ve niye oturup hani dinleneyim demediniz, hamur açmaya devam?
Öncelikle insanları çok seviyorum, çalışmayı çok seviyorum.
Hı hı.
Çalışmanın da bir ibadet olduğunu inanıyorum.
Hı hı.
O yüzden biz Kayserili olduğumuz için Kayseri mantısı yapalım dedik. Hani bir de yaptığım mantıları beğeniyorlardı. Hadi dedik bunu da herkese tattıralım.
Sadece aileyle, çevreyle sınırlı kalmasın dediniz, öyle mi?
Evet.
Peki Avusturya'da ne iş yapmıştınız Havva Hanım?
Avusturya'da ben bir firmada çalıştım 28 sene.
Hani lokanta, yeme içme işiyle ilgili değildi.
Dikiş diktim. Yani yok, yok.
Bu yemek işi evde yapıyordu.
Avusturya'da da mantı yapıyor muydunuz orada?
Yapıyorduk.
Böyle Avusturyalılara da ikram ettiniz, seviyorlar mı mantıyı?
Evet, evet. Çok seviyorlardı.
Nasıl karşılıyorlar? Onların mantıya benzer bir yemeği var mı?
Var, İtalyanların bir makarnası var, onu pişiriyorlar.
İtalyanların var da hani Avusturya'nın, değil mi?
Avusturya'nın yok.
Yani bir de bu kadar zor bir işle hiç uğraşacaklarını zannetmiyorum.
Evet, uğraşmıyorlar.
<laughs> Yani bu kadar
Mümkün.
Evet.
aç, bu hamuru yoğur, içini koy.
Evet.
Kayseri mantısını diğer mantılardan ayıran nedir?
Diğer mantılardan ayranı ince ve küçük olması.
Küçük olma.
Bir de 40 tane diyorlar da biz 40 tane yapmıyoruz.
Bir kaşığa kaç tane sığacak?
Çünkü içine et koyduğumuz için biraz büyük yaptık.
Ha.
Bu bir efsane mi Havva Hanım?
Denesek mi diyeceğim ama ayağa kalkıp bir kaşık alacağım buradan yönetmenim şimdi ben.
Evet, o bir efsane.
Yani gelin kovmak için bir efsane uydurulmuş. Bana öyle geliyor.
Öyle mi diyorsunuz?
Bir kaşığa 40 tane zordur sığdırmak.
Gelinleri yoksa mantıyla mı test ederler Kayseri'de havaalanı?
Yok, aslında gelinle değil. Kayseri'nin beyleri, hanımlar çok çalışsın diye bir kaşığa 40 mantı sığdır diye böyle bir demişler. Hanımlar kapı dışarı çıkıp da gezmesin diye.
Evet.
Gezmesin, mantı açmakla uğraşsın.
Evet, mantıyla meşgul olsunlar.
Tabii o zaman belki hani tahta kaşıklar da belki daha büyüktü falan ama yine de bunda epey var ya, 20'ye yakın var.
Evet.
20'yi bulur. 20'yi bulur.
20'ye yakın var ama bu tepside kızartılarak yapılan mantı, bu daha büyük.
Evet, o tepsi mantısı. Evet.
Malzemede bir fark var mı?
Yok, malzemede bir fark yok.
Günde ne kadar mantı satıyorsunuz mekanda ortalama mesela? En çok mantı mı tercih ediliyor sizin orada?
En çok mantı tercih ediliyor. Yani miktarını bilmiyorum ama bayağı veriyoruz.
Mantıyı kadınlar mı daha çok yer?
Evet.
Böyle bir gerçek var.
Kadınlar yok, beyler yiyor.
Beyler mi daha çok yer?
Evet, beyler çok yiyor mantıyı.
Benim etrafımdaki çoğunlukla hanımlar böyle mantı sever bir hanım grubu var.
Yok, hanımı da hanımlardan.
Merkezinde ben olan <laughs> o grubun.
Evet.
Peki siz orada kızınız işletme okumuş ama bu iş yerinin başında duruyor.
Evet.
Bir aile şirketisiniz aynı zamanda.
Evet. Evet. Evet.
Mutlu musunuz bu işi yaparken?
Çok mutluyum. Çok mutluyum.
Peki bir yandan mantıyı açıyorsunuz, gelenler tercihte bulunuyor, ikram yapıyorsunuz. Böyle göz ucuyla çalışırken hani o kaşığı ağzına attığında acaba mutlu oldu mu diye izliyor musunuz?
Tabii ki.
Nasıl bir duygu o?
Çok çok güzel bir duygu. İnsanlara böyle güzel bir şey verip de onların da tamamını yediklerinde ben çok mutlu oluyorum. Çok seviniyorum.
Oh, bir elinize sağlık duymak zaten bütün yorgunluğu alıyor herhalde.
Evet. Evet. Çok talebelerimiz geliyor mutfağa. Özellikle teşekkür ediyorlar.
Hı hı.
O zaman daha çok mutlu oluyorum. Daha çok çalışmak istiyorum.
<laughs> Daha çok mantıya devam.
Yani Havva ablayı ben hakikaten işte gittiğimde Süleymaniye'ye ziyaret ettiğimde yani gece 12-1 fark etmiyor. Sabahleyin başlıyor. Ya o kadar mutlu ki hakikaten hiç mutfaktan falan çıkmıyor.
Kaç saat çalışıyorsunuz?
İnanılmaz bir temposu var.
Bilmiyorum. Sabah 8 başlıyorum.
Saate bakmıyor.
<laughs> Evet, saate hiç bakmıyorum.
Saate bakmıyorsunuz belli. Bakın 12'de hala mantıya devam.
Evet.
Evde de devam ediyor musunuz mantıya?
Yok, evde yoruluyorum, anca eve zor düşüyorum. <laughs>
Şimdi Mehmet Demir de buraya çok güzel etler. Onu açacağız birazdan.
Evet.
Sizin lokantada neler yapılıyor? Nasıl bir lokanta orası?
Diyarbakır mutfağı genellikle.
Diyarbakır mutfağı.
Diyarbakır'ın çok ünlü bir güveci.
Bir de getiremediklerimiz de var.
Hı hı.
Kaburga dolması. Özellikle Diyarbakır'a indiğiniz zaman Diyarbakır dediğin anda kaburga dolması yine.
Kaburga dolması. Tamam, sizi buraya alacağım Mehmet Demir. Siz bu tarafa yavaş yavaş geçerken biz röportajlarımız var. Bu yeme içme konusunda mekanlarda yaptığımız çekimler de var. Onları izleyelim. Burada neler var anlatalım seyircimize sonra.
Peki.
Biz bu içli köfteyi 25 senedir yapıyoruz. Annem evde yapmaya başlamıştı. Babam caddede satıyordu, sokaklarda satıyordu. Biz o şekilde başladık içli köfte yapmaya.
İstanbul'un bu içli köfteleri çok sevmesinin nedeni ne sizce?
Ailenin olduğu, bir ailenin çalışmasının olduğu ve çok temiz yapıldığı içli köftenin ve çok lezzetli olması.
Müşterileriniz gelip size soruyor mu böyle bunun içine neler koydunuz, tarif isteyen var mı?
Çok.
Siz neler diyorsunuz?
Biz de veriyoruz tarifini, nasıl kavurduğumuzu, yaptığımızı.
Kaç yıldır yapıyorsunuz bu işi?
Evleneli 2,5 yıl oldu. 2,5 yıldan beri yapıyorum. Daha önceleri yapmıyordum.
Yani evlendikten sonra mı yapmaya başladınız?
Evet, aynen öyle oldu.
Yoksa eşiniz mi öğretti size?
Eşim öğretti. <laughs> Bilmiyordum.
Köfteler harika. Memleket usulü. Yani şunu ben bunu yediğim zaman kendimi Antep'te hissediyorum, İslahiye'de hissediyorum, Maraş'ta hissediyorum.
Hidayet Usta, kaç yıldır mantı açıyorsun?
Bir yıldır. Evet.
Peki nasıl girdin mantı yapma işine?
Mantı yapma işine nasıl girdim derken zaten hamur işine meraklıydık. O konuyla girdik. Şu anda da yapıyoruz yani. Öyle söyleyeyim.
Peki zor mu bir erkek için mantı açmak?
Evet, bilmeyenler için zor ama bilenler için basit, kolay.
Eşinize de açıyor musunuz mantı?
Yok, ben evde <laughs> yapmıyorum.
Bir kaşığa siz de bir 40 tane mantı sığdırıyor musunuz?
Evet, sığdırıyoruz.
Zor değil mi?
Hayır, değil.
Nasıl yapıyorsunuz?
Küçük küçük kesiyoruz. Ondan sonra o zaman 40 tane bir kaşığa oluyor.
Çok meşakkatli bir iş aslında, değil mi?
Hayır, biz zevkten yaptığımız için bize öyle gelmiyor.
Nasıl mantı?
Mantı nefis, çok güzel. Özellikle küçük oluşu, lezzeti, bir annenin elinden çıkışı özellikle.
Nasıl başladınız pide yapmaya?
Efendim bu İstanbul'da hiç yoktu. Biz öyle bir meslek aradık ki İstanbul'da olmasın ve tutulsun. O iki arkadaş buna başladık ve tutturduk.
Peki siz de hala yapıyor musunuz pide?
Yapmıyorum ama biliyorum. Bir de iyi biliyorum yapmasını.
Püf noktaları neler pide yaparken?
Valla püf noktaları hamurun hazırlanması, fırının iyi kızması, iyi malzeme kullanması.
Afiyet olsun öncelikle.
Teşekkür ederim.
Pide lezzetinizi bölüyorum ama.
Yok, beraber olsun, buyurun.
Nasıl buluyorsunuz pideleri?
Vallahi biz hakikaten Büyükçekmece'de oturuyoruz. İstanbul'a geldikçe yolumuzu uzatırız. Eşimle buraya bayılırız, geliriz, yiyoruz. Çok güzel.
Evet, bir yandan ekrandakilerden gözümü alamıyorum. Bir yandan buradaki kokular böyle buram buram geliyor. Bir kere daha özür diliyorum sizi özendirdimse. Şu üstü kapalı olan güveci bir açmak istiyorum.
Fırın güveci.
Ramazan geride kaldı. Ramazan'da güveçleri yedik bol bol. Buralarda yemiyoruz ama ben memlekete gittiğimde Trabzon'da böyle.
Evet.
Tabii güveçin eti çok önemli değil mi?
Evet. Kuzu etinden, kuşbaşı etinden özel olarak.
Bütün şey orada, kuzu etinden. Yanar mıyım? Yani biraz soğumuş. Şuradan ile onu görebilir miyiz bilmiyorum. Şöyle yaparsam belki arkadaşıma da yardımcı olurum. Görebiliyor musunuz? İçini göreyim. Ha, bu tarafa çevireyim. Tamam, şu kamerayı çevir. Harika. Neler var içinde usta bunun?
Bu kuşbaşı etinden, kuzu etinden hazırlanmış patlıcan, biber, domates, Diyarbakır'ın baharatları, sebze, evet.
Mis gibi. Sebze var ve et var sadece.
Hı hı.
Hani güveçte çoğunlukla etin biraz büyük olduğunu biz hani kendi yaptıklarımızda öyle biliriz.
Hafif biraz da eti, evet, yumuşak buradan, yani bir küçüğün bir büyüğü diyelim.
O daha küçük küçük kuşbaşı böyle mi? Küçük bir ya.
Hı. Şöyle gördüğünüz gibi
Evet.
İstanbul'da İnci Hanım
et.
Evet.
güveç çok azdır.
Evet.
İlginç bir şekilde.
Çok
Bir servis yapalım bir
Ev
hafif bir,
tabağa
yemeği olarak
evet.
görünsün.
genelde bilindiği için veya ustalar hani dükkanda filan çok hazırlarlar.
Evet.
İşletmeler, küçük esnaflar diyelim.
Yeterli ustam.
İstanbul'da iyi bir
Öbüründen de yanına koyalım
Hı hı.
güveççiye ihtiyaç var bana kalırsa.
istiyorum sonra. İyi bir güveççi yeter.
Mehmet Bey'in güveci de kesinlikle.
Mehmet Usta iyi bir güveççi mi şimdi? Tattınız, onayladınız.
Kaburgası, kaburga dolması muhteşemdir Mehmet abinin.
Ha, bugün burada yok kaburga dolması ama.
Burada.
Mehmet Güner, kaç yıldır aşçısın sen?
Kaburga, kuzu kaburga güveçte
Uzun
Çok gençsin
çok iyi.
zaman kendi işimiz, evet.
daha. Babadan mı, aileden mi?
Babadan değil, kendim becerimle çalışarak bu seviyeye geldik.
Nereliyim dedin aslında?
Diyarbakırlıyız. Evet.
Diyarbakırlısın. Kendin çalışarak, yani evde ne bileyim anne güzel yemek yapıyordu, özendin de mi mutfağa girdin yoksa bir yerde çalışacaktın da?
Değil, meslek gereğiyle başlattık.
Ha.
Bayağı bir uzun zaman, 15-16 yıl sonra kendi yerimizi kurduk.
Şimdi senin yanında başkaları mı çalışıyor, aileden birileriyle mi çalışıyorsun?
Bu hale geldik. Tabii ailemizle beraber kendi ekibimiz de var.
Salih Zengin, daha çok bu mekanlar aile şirketleri şeklinde çalışan yerler mi?
Elbette. Çünkü iyi mekan, iyi lokanta efendim, işin başında kendisi durmazsa, işletme sahibi durmazsa asla yürümez.
Şöyle gelin misafirlere gelin.
Yani öyle profesyonel bir şekilde yapayım falan değil. Tamamen mesleğin içinden gelmiş hakikaten tırnaklarıyla adeta kazıyarak belli bir noktaya gelmiş insan, güzel lezzetler ortaya çıkar. Siz beni dinlemiyorsunuz zaten.
Daha çok güzel, siz anlatın.
<laughs> Güveci.
<laughs> Nasıl dinleyeyim ben şimdi sizi?
Yani zaten yemeği bulduğumda
Halimden belli değil mi konuyu?
Biraz da kaburga
hakikaten ben de kimseyi
Yemeği bu.
dolması tabii.
dinlemem.
Vallahi çok güzel. Yalnız benim bu işe ne kadar meraklı olduğum belli de sizin hani yeme içmeye hiç meraklı bir görüntünüz yok.
Çok meraklısınız. Efendim yediğimi inkar edenlerdenim.
Yediğinizi inkar edenlerden.
Onu inkar etmiyorum en azından.
Yediğinizin hakkını vereceksiniz lütfen yani.
Hakkın ya şöyle çok yiyorum ama hani işin içinde gurmelik olduğu için gurmelik çok yiyen insan değildir aslında. Tadımcıdır, tadar.
Tadandır.
Yoksa hakikaten çok yemekle gurmelik yapılsaydı Pavarotti dünyanın en büyük gurmesiydi şu an, değil mi?
Gurmesi. Peki niye sonradan gurmesiniz siz?
Ha ben sonradan gurmeyim.
Bunun bir esprisi var. Yani sonradan görme mi diyen çok. Evet, biz yemek kültürüyle Türkler olarak sonradan tanıştık. Şöyle sonradan tanıştık. Bir Osmanlı mutfağı bakiyesini aldık ama bunu devam ettirmiş bir kültürümüz yok.
Onu soracaktım ben de. Osmanlı Türk mutfağından ne kadar bahsedebiliriz, onu yaşatabiliyor muyuz diye.
Hayır, çünkü bizde şifai kültürle yemek taşınmıştır. Osmanlı döneminde de bunun kayıtları çok yazılmamış. İşte anneden kıza, kayınvalideden geline şifai kültürle, el yordamıyla yemekler ulaştırılmıştır ve bunlar yazılı olmamıştır. Osmanlı mutfağında işte 287 çeşit mesela patlıcandan yemek yapılırmış. Bugün
Kaç yüz çeşit patlıcan yemeği.
296 çeşit, 200-300 arası.
Şimdi bilinen kaç tane var?
Şimdi 50-60 tanesi elimizde, düşün.
Ki çok da tercih edilen şeyler.
Evet, ki bununla bile dünya üçüncüsü olarak mutfağımız biliyorsunuz lanse ediliyor.
Harika.
Bu yüzden bu bakiyeyi çok koruyamamışız. Bunun sıkıntıları var. Bu lokantalar, işte bu lezzetler yeni yeni aslında İstanbul'da, yani 90'lardan sonra bir patlamaya geçti.
Bu tür mekanlar çoğunlukla böyle daha küçük mekanlar.
Evet, küçük işletme.
Daha hani belki salaş diye tabir edeceğimiz, yanlış anlaşılmasını istemiyorum ama daha sade.
Evet, orta direk insanların gideceği.
Çok fazla hani o sunumda görselliği sizi cezbetmeyebilir ama lezzet olarak da şaşırarak çıkacağınız mekanlar değil mi?
Kesinlikle. Zaten ona dikkat ettim. Çünkü bir insan lokantaya gittiğinde ne arzu eder? Doymak ister, değil mi?
Hı hı.
Biz hani işte mantıyı ekmekle yiyen bir insan milletiz, değil mi?
Makarnayı, kompostoyu ekmekle oranlar <laughs> vardır.
Makarnayı, salatayı, yani <laughs> ekmek çok önemli, doymak önemli ve iyi lezzetle doymak önemli.
Böreğin yanında bile ekmek yiyen gördüm.
Bu yüzden bu mekanların özelliği lezzetiyle öne çıkması. Ambiyans, sunum elbette gerekli olan bir şey ama hani çok lüks lokantaya gidiyorsun, işte görkemli bir tabak geliyor. Efendim şöyle kaldırıyorlar, şöyle bir kibrit kutusu kadar bir şey. Şimdi insan onu görünce moralmen çöküyor.
Şimdi bunun aslında belki ikisinin ortasını bulmak lazım. Ya da çok lezzetli bir yer ama kocaman bir tabağın içerisinde tak diye tek başına bir tane işte et konuyor.
Evet, ya bizim
İşte yanına ne bileyim bir yeşilliği, domatesi, bunu bir servisine de yine de birazcık ortasını bulmakta fayda var herhalde.
olmaz. Biz doymayız, onu yemeyiz yani. Evet, yani bu mekanların aslında bundan sonra yapacakları şey lezzetle çok iyiler.
Hı hı. Biraz daha önem verecekler.
Sunuma önem vermeleri.
Şimdi ona bir geçmek istiyorum.
Şöyle bir dakika burada.
Bu kocaman bir et var.
Şöyle ip.
Of of, ona geçerseniz çıkamazsınız işin içinden.
O ne, içinden ipler mipler çıktı bunun içinden.
Evet.
Bu nedir ustam?
Bu etrafında dikiyoruz.
Dikiyorsunuz. Yani bir terzilik de var yani.
Bir de şimdi bir de evet, bir de bunun içinde aynı şekilde iç pilav var.
Bunun içerisinde bir de iç pilav var.
Hı hı.
Ay. Ne yapacaksın? Servis için başka bir şeye ihtiyacın yok mu?
Yok.
Yeter mi o iki çatal sana?
Şöyle biraz size et sunalım. Bir de iç pilavdan alalım.
Ya ekran başındakiler habire söylüyorum şimdi canları çekecek ama Bu kaç saatte hazırlanan bir yemektir? Pilavı yapıyorsun bir yandan herhalde. Sonra eti nasıl yapıyorsun?
Uzun bir saatte, 4-5 saatte pişiyor buharıyla, hiç ateş izi görmeden.
4-5 saatte pişiyor. Oh, mis gibi kokuyor. Ne var içerisinde?
Isotla reyhan var.
İsot ve reyhan.
Güzel tat veren.
Ha, bu arada isot mu biber mi? Hep süregelen bir tartışmadır.
Aslında karışık olarak daha iyi oluyor. Hem isotla reyhan beraber kokusu veriyor.
Siz öyle diyorsunuz.
Urfa, Diyarbakır isotu kullanır ama ben Kahramanmaraşlı olarak tabii ki biberi önemsemek durumundayım.
Siz ne diyorsunuz bu kitabın yazarı olarak?
Ben biber diyorum.
Siz biberi önemsiyorsunuz.
Hı hı.
Şöyle kitabı bir kere daha göstereyim.
İsot
Bu mekanların da adresleri herhalde bu kitapta var. Yalnız ben şimdi burada kendimi yeme içmeden alıp konuşma işini sürdüremiyorum.
var tabii ki.
Ustam siz bir yandan anlatın. Bu şimdi ne yaptınız önce bunu?
Bu kuzu etinden hem kol kısımdan hem yan boşluktan iç pilav dolduruyoruz.
Hı. İç pilav da oluyor.
Su buharıyla pişen ve etrafını dikiyoruz.
Hı.
Yaklaşık 3-3,5 saatte 4 saatte bu pişen bir ettir.
Güzel.
Hı hı.
Yumuşacık zaten. Ağızda dağılıyor. Ağızda dağılıyor.
Eti yani o kadar yumuşak ki hiç rahatsız edici bir ürün değil.
Hiç değil canım, hiç değil. Asıl biliyor musun benim için rahatsız edici kısmı ne bu işin?
Bir de şurada bir yayık ayranımız var.
Habire yeme istemem. Hah, onu da anlat, sonra şu hamurlara geçmek istiyorum.
Efendim biz işte bu beyefendi ve hanımefendi ve hani onların da tanıtımını yapan bir gurme olarak en büyük düşmanımız diyelim diyet yapan insanlar hakikaten.
Benim en vazgeçemediğim iş. Ya da hiç yapamayanlar.
Bu lezzeti görüp de yani diyeti bozmamak mümkün değil herhalde. Canım.
Hiç mümkün değil. İşte ya da hiç diyet yapamayanlar var benim gibi.
Yani.
Hep yapma hayali kuran ama yapamayan. Bizim mutfağımızda belli yörelerde et ağırlık kazansa da ortak olarak hamur vazgeçemediklerimizden biri. Hamur işleri.
Evet.
İşte börekler, mantılar.
Evet.
Biraz önce mantıları konuştuk Havva Hanım. Kayseri mantısı.
Evet.
Başka neler yapıyorsunuz siz? Burada bir börek görüyorum.
Su böreği o.
Evet.
O da Kayseri'ye çok illerimiz de biliyordur. Su böreğimiz var. Baklava var.
Evet.
O baklavayı bana özel galiba.
Baklavayı nasıl yapıyorsunuz? Biraz gül baklava.
Onu bir tatmanız gerek.
Ya ben hepsini tadarım.
İnci Hanım, o baklava benim İstanbul'da yediğim herhalde en hafif baklavadır.
<laughs> Sağ vardı bir tane. Ciddi mi?
Muhteşem bir baklavadır Havva Hanım yaptığı.
Şimdi yiyeceğim. Baklavayı tadacağım. Şundan bahsedelim öncesinde. Acaba bunu tadıp baklavayı öyle mi?
O içli köfte.
Bu senin mi ustam?
Evet, içli köfte suda haşlama çok özel bir içli köfte.
İçli köfte. Ha. Ay dur ondan da tadayım ben.
Kıymasıyla olsun, hamuruyla.
Şimdi diyecekler sunucuya bak, programı unuttu. <laughs> Yeme içmeye daldı. Jenerik girermiş, ben hala yemeğe devam ediyorum burada. Arkadaşlar sizin yerinize de tadıyorum. Bakınız. Tadmaya sarmışsın. Harika.
Şimdi sürekli programda sıcak gelişmelerden bahsediyorsun.
Çok güzel.
En sıcak gelişmeler bunlar bence.
En sıcak gelişme bu. Sıra tatlıya geldi sevgili seyirciler.
Burada bir sıcak gelişme daha var. Havva Hanım herhalde yaptığı yağlama o.
Dürüm var yani. Bunu da mı Havva Hanım yaptı?
Evet.
Yağlama mı bu?
O Kayseri yağlamasını biz
Bunu da
Çok güzel.
dürüme çevirdik.
şöyle göstereyim.
Daha pratik oluyor diye.
Yani ne var içinde?
Onu kıyma, soğan, maydanoz, baharat.
Harika.
Onu da sarımsaklı yoğurda veya sarımsaksız yoğurda bandırarak yeniyor.
Bandırıp yiyorsun.
Çok da doyurucu oluyor.
Onun yoğurdu şurada.
Evet.
Yanında yoğurdu da var.
Evet.
Şimdi ben bir yandan yiyorum. Hani insanlar aa bak yiyor tek başına diye düşünebilir ama şöyle bir gerçek var sevgili seyirciler. Biraz sonra ben hani müzik bölümüne geçeceğim ya. Bunlardan bana hiçbir şey kalmayabilir. O yüzden ne yersem kâr. <laughs> Ne yersem kâr. Hani bana kötü kötü bakmayınız. Peki bu yeme içme işlerinde Salih Bey sizin yemeyeceğiniz bir şey var mı? Uzak durduğunuz mutfaklar var mı?
Hatır için hani
Çiğ tavuk da yenir derler ya, hatır için şunu da ye.
çiğ balık yemem.
Sushi yemez misiniz?
Sushi yedim. Hatır için yemedim de. Ya bizzat Japonya'ya gidip yedim sushi'yi. Yani burada da yapılıyor da yakın tatlar ama ya yenilecek şey mi derseniz bu kadar lezzet içinde hele ki İstanbul'da kusura bakmayın o yenmez. Yani bu bir statü olarak da algılanıyor ya, işte sushi yemeye gidiyoruz canım, sushicideyiz filan.
Evet, çok meşhur, herkes. Yere göğe sığdıramayanlar var.
Ha yani hayır, bunu zevk alarak yediklerine inanmıyorum hiç kimsenin. Bakın yurt dışına bir insanı gönderin, orada bir hafta kalsın herhangi bir Avrupa ülkesi de dahil olmak üzere. İnanın Türkiye'ye ayak basar basmaz ilk gideceği yer bir Türk lokantasıdır, bir kebaptır.
Canım oraya buraya dönmemize gerek yok.
Abi öldük.
Hepimiz yurt dışına adım attığımızda hemen böyle bir Türk lokantası aramaya başlıyoruz.
Attınız veya Türk lokantası arıyoruz değil mi? Yani diyet yapmak isteyenlere tavsiyem benim, yurt dışında bir <laughs> ay kalsınlar.
Uzak doğuya gitsinler. Uzak doğuya gitsinler.
Vallahi tığ gibi olurlar. O yüzden mesela bu tür füzyon mutfağı dediğimiz füzyon denemeler filan, böyle karma karışık denemeler, bunları tadarım ben, evet neye benzemiş filan diye ama bir yemeğin orijinali neyse onun en iyi şekilde yapılması taraftarıyım.
Yani çok... Ha, evet, bir de böyle denemeler var. İşte yok etler, portakallar bir arada, <laughs> değişik denemeler, değişik tatlar.
Füzyonla filan Türk mutfağı ne gelişir ne de bunun lezzetini alabiliriz. Bizim damak tadımız hakikaten Türklere özgü bir damak tadımız var ve bunu başka bir mutfağın doldurması çok zor.
Çocukken yemek seçer miydiniz?
Seçerdim ama artık daha çok seçiyorum <laughs> herhalde şimdi.
Ne yemezdiniz çocukken? Artık daha seçici, gurme oldunuz artık.
Ben seçiciyim.
Ne yemezdiniz çocukken?
Vallahi ıspanakla pek aram yoktu. Kabaktan uzak dururdum. Böyle tuhaf gelirdi. Yumurta pek yemezdim.
Hı.
Ama etle ilgili her şeyi yerdim. Balık çok yemediğim bir şeydi.
Balık lokantalarına gelirsek, balıkta çoğunlukla işte balık ve alkol yan yana düşünülür.
Gelelim. Hı hı.
Sanki balık, alkolsüz balık yenmezmiş gibi bir algı vardır pek çok insanda.
Olmazmış gibi.
Peki böyle bir mekan tercih etmek isteyenler için İstanbul'da seçenek var mı balık konusunda?
Var tabii ki. Hani bundan 15 yıl öncesinde bu yoktu. Yani Boğaz kenarına gittiğinizde, İstanbul'un Boğaz semtlerine gittiğinizde oradaki lokantaların çoğu alkollüydü.
Ustam oturabilirsin, ayakta tuttum seni, eline sağlık.
Yani hani bu kitaba şu eleştiriyi yapanlar, işte bu kitap Alkolsüz ve alkollü diye mekanlar ikiye ayırıyor diye bir eleştiri yapanların gettolaşma mı var?
Kutuplaştırıyor mu bizi acaba diye düşünenler olabilir.
Evet, var bu yorumlar ama asıl gettoculuğu bu alkollü lokantalar yapıyordu. Çünkü mesela Havva ablamız gibi bir ablamız, bir tesettürlü, muhafazakar, alkol kullanmayan birinin bu lokantalara gitmesi mümkün değildi. Yani çok iğreti bakışlarla karşılaşırdınız. Çünkü yok, öyleydi.
Yok, öyle mi diyorsun?
Yani çünkü bu lafı duyan çok insan var. Ya buralara kadar da geldiniz mi lafı çok kullanılmış bir laf. Bazı yerler belki çok, herkes için değil.
Bazıları için diyelim o zaman, yani bir genelleme yapmayalım çünkü iç içe çok da güzel yaşayıp gidiyoruz hep beraber.
Hayır, herkes asla asla şey yapmıyor. Ama bunun ben Recep Tayyip Erdoğan Bey'in İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı iken hani sarayları açmıştı biliyorsun, köşkleri halkın hizmetine, herkes ne oluyor buralara işte halk mı gelecek falan çok veryansın etmişlerdi ve insanlar güzel lokantalarla tanıştılar, güzel mekanlar gördüler ve orta direk insanlar ucuza çay içmeye, yemek yemeye başladılar.
Evet, halka açık.
Bu lokantacılık sürecini hızlandırdı bana kalırsa ve hani o çatışmaları da aslında bitiren bir şey oldu kademeli olarak. İnsanlar birbirine temas ettiler. Ya aynı insanmışız, benzer tatlardan hoşlanıyormuşuz filan. İşte alkolsüz lokantalar o zamanlar yoktu. Yani insanların balık yiyebileceği lüks, güzel bir alkolsüz lokanta bulmak imkansız gibi bir şeydi.
Ama artık var diyorsunuz.
Artık var, birçoğu da dönüştü.
İşte
Alkollü olanlar da dönüştü. Neden? Çünkü bir müşteri kitlesi var. Yeni bir kitle geliyor.
evet, bu konuda hassasiyeti olanların da gideceği mekanlar var diyor Salih Zengin.
Evet.
Onlardan oluşan bir kitap yazmış. En güzel alkolsüz lokantalar diye. İşte iki lokantanın iki usta aşçısı bugün bizimle birlikte. Mehmet Güler, ellerinize sağlık. Gerçekten çok güzel. Hani benim kırmızı etle aram çok iyi değildir ama ona rağmen ikisi de böyle lokum gibi ağızda eridi gitti.
Afiyet olsun dedim.
Tabii ki bunların inceliklerini burada alacak kadar vaktimiz yok ne yazık ki. Konuşamadık ama severek yapıyorsunuz bu işi belli.
Çok seviyoruz. Severek de başladık.
Hı hı.
Buralara geldik. Çok şükür kendi işimizin başındayız.
İnşallah o sevgiyle de o pişirdiklerinizi bol bol insanlara ikram etme fırsatınız olur.
Tabii mutlu oluruz. Herkesi bekliyoruz.
Havva Hanım devam mı çalışmaya şimdi?
Devam.
Gücünüz oldukça devam.
Allah izin verdiği müddetçe evet.
Kızımız sizin gibi mantı yapabiliyor mu?
Yapıyor.
Oo maşallah diyelim. <laughs> Salih Zengin, teşekkür ediyorum katıldığınız için.
Efendim rica ederim.
Ayaklarınıza sağlık.
Eyvallah.
Biz şimdi programın öbür bölümüne geçeceğiz. Bu yiyeceklerden lütfen bana ayırınız. Sonra canınızı okuyabilirim. Türk Halk Müziği dinleyeceğiz programın son bölümünde sevgili seyirciler.